Dole tema dole.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, selam getir sağ sağlık kurban.
Anacığım nasılsın?
E, nun çırdıkana. Rahatın ki sağ be barxudar.
Ellerinden öperim. Allah razı olsun. Ana, sen ne geziyorsun burada?
Ha. İşte xora. Dina.
Sen ne yaptın böyle? Ne var?
Pestil.
Ha, pestilim var.
İyi kurban.
Sağ olasın anacığım. Anamın zulasında pestil çıktı.
İyi kurban. Bir tane.
<laughs> O sevmez.
No, ha?
O sevmez, sevmez.
Oh.
Çok kilo alıyormuş, nişanlısı kızıyor.
He.
Onun için yemiyor.
Ha. Dön.
Ana sen ne geziyorsun?
Kaç He, tırıntila.
Köye mi gidiyorsun? Köye.
He.
Diğer ismi Terentil.
Ha.
Eski ismi?
Terentil.
Trentil.
Ha.
Terentil.
Terentil. Gel ana beraber gidelim. Biz de köye gidiyoruz.
E kademiş nomnar.
Arabayla bırakalım seni. Gel.
E araba kaltı bir darka bir darka. Birkaç araba koya bir te darkat ben bir baça demiş noma.
Ama cama vakin te doğmuş büyü.
Kurban non. Hadi.
Gel gel vara vara.
Arabaya arabaya dayanmıyor.
No no sağ barxudar bir Allah razı olsun. Xudar qazan balon darbası gör.
Amin cümlemize. Uğurba. Uğurba. Abla merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağlığın.
Bahçeden geliyorsun.
Evet.
Biber domates topladın.
Evet.
Çuvalda ne var abla?
E, incir var.
İncir var.
He.
Ee, peki ablacığım sürekli geliyor musun bu bahçeye?
Biraz biraz işte arada sırada geliyor.
Senden başka kimse yok mu sana yardımcı olacak geldiğinde?
Şimdilik yok. Evde var.
Evde var, gelmiyorlar mı onlar?
Geliyorlar şimdi evde çocuklar okula gitti. Şimdi işte gelen kimse yok.
Abla zor olmuyor mu? Burada
Nasıl zor olmur? Zor olur ya çaremiz yok.
ek, biç, götür.
Ne?
Zor değil mi?
Nasıl zor?
Zor.
Ne?
Peki beyiniz yapmıyor mu bu işleri?
Yok.
Yardımcı olmuyor mu?
Yok. Biz kendimiz yapıyoruz.
Bu işleri, bu tür işleri hep köyde bayanlar mı yapıyor?
Bayanlar yapıyor işte. Ne yapar?
Şimdi e, ne kadar var? Köyünüz uzak mı buradan?
Yok biraz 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 ileride. Çok güzel.
Sen buradan yürüyerek gideceksin.
Ne evet.
Buyur gel anacığım, beraber biz seni köye bırakalım. Olmaz mı?
Sağ olasın.
Olmaz mı?
Olur ne olmaz.
Peki anacığım gel. Gel abla gel.
Siz götürün ben yağa giderim. Biraz kafama vurur ya. Araba ben tutur.
Araba tutuyor sizi.
He.
Peki ablacığım biz eşyalarını getirelim.
He. Sağ olasın.
Sen nereye gidiyorsun böyle?
Ee, yaban suyuna.
Yaban suyuna.
Evet.
Neden köyde su yok mu?
Var ama kirli hep.
Kirli su.
Evet.
Eşeklerle köye su taşıyorsunuz.
Evet.
Uzak mı buraya peki?
Evet. Evet.
Zor olmuyor mu?
Bir metre,
Zor değil mi?
Zor.
Adın ne senin?
Hakan.
Hakan, okula gidiyor musun?
Evet.
Büyüyünce ne olacaksın?
Adam olacağım.
He?
Doktor olacağım.
Adam olacaksın.
Hı hı.
Peki.
Merhaba.
Merhaba.
Sen de suya gidiyorsun.
Evet.
Ya bu köyde hiç kimse kendi suyunu içemiyor mu?
Hayır.
Neden?
Köylerin altından geliyor. Ne mezarın altından geliyor. Pis koku geliyor. Bazen içinden bez çıkıyor.
Sudan.
Evet.
Peki suyunuzda hastalık mı var?
Evet. Tahlile geldi de kirli dediler.
Onun için başka yerden gidip su getiriyorsunuz.
Evet.
Kolay gelsin peki. Abi hep suya mı? Merhabalar böyle.
Suya.
İbrahim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben Tepecik muhtarın oğluyum.
Muhtarın oğlusunuz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş, siz de hoş geldiniz.
Şimdi biz köye geldik. Köyde karşımıza çıkan manzara bu. Şimdi arkadaşların hepsi suya mı gidiyor? Merhabalar. Merhabalar.
Yok, onlar şehirden geliyor.
Hepiniz suya gidiyorsunuz.
He, bu eş hayvanlarla suya gidiyoruz. Suyumuz kirli, pis, hastalıklı.
Neden yani, suyunuzda ne var?
Ee, şimdiye kadar yirmi tane adamımız kanserde ölen raporumuz var.
Su hepsi kirli.
Raporumuz köyde bizim elimizde.
Ee, e, Ankara'dan gelen e, bu suyu içmeyin. Bu sudan hiç
Rapor var mı elinde?
Var elimizde.
var.
Köy, köyde.
Bu suyun önündeki sebzeyi bile yemeyin.
Peki
Kız her gün suya gidiyor. Her gün.
Ben her gün suya gidiyorum. Ya evet.
Peki ablacığım, bıktın mı suya gitmekten? Ne zamana kadar daha gidecekmişsin?
Suyumuz kirli.
Haberin var mı? Biliyor musun? Öğrendin mi?
Hayır.
Buradan yetkililere bir mesajınız var mı?
doksan dokuzdan bu yana
Var.
Ne diyorsunuz?
Ya bizim suyumuzu verin ya bizim köyümüzü kaldırın burada.
Ya köyümüzü kaldırın.
Ya suyumuzu verin.
Ya köy burada ya su verelim. Bu halimiz hepsi çeşmede gemik geliyor. Bu halimiz ne olacak?
Siz her gün...
Bostan yapmış, bostan önünde kurumuş.
hayvanlarla suya gidiyor. Geliyorlar.
Her gün böyle işte.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda görmüş olduğunuz manzara Tut ilçemizin Tepecik köyü ve Tepecik köyü sakinleri şu anda sürekli bu manzara varmış. Her gün e, gidip kaç kilometre ileriden?
Her gün, her gün Bir kilometre.
Bir kilometre suya gidiyor.
Hemen aşağıda bir kilometre.
Bir kilometre ileriden kendilerine içme suyu getiriyorlar.
Evet.
E peki banyo suyunu falan nereden?
Hayır, şimdi rapora göre sebzemizi diyor yemeyin.
Sebze bırak kurumuş önünde.
Domatesi yemeyin. Domates, bostanlarımız hepsi kurumuş zaten burada. Yemiyoruz yani. Rapor bizim elimizde.
Yemiyoruz.
İstanbul basında bile bize gazetede basına verdiler. Yemeyin içmeyin bu suyu yani.
Peki Adıyaman'da hiç ilgilenen gazete, e, kuruluş?
Köy hizmetleri, köy hizmetleri aşağı bir motor pompa kurmuşlar bize. O da depomuz şura.
Bura
Her gün arıza veriyor. Su da kurumuş. İçemiyorlar millet, hep eşekle oraya
veren parasını
Yani
götürüyor.
ödemiyor.
ulusal basın sizi fark etti.
Evet.
İstanbul, Ankara sizi fark etti.
Evet.
Geldiler bu suyu içme dediler.
Evet.
Adıyaman sizi fark edemedi mi?
Rapor da bize gelmiş, rapor da gelmiş.
Etmedi. Köy hizmetleri diyor ki köy hizmetleri diyor ki biz Tepecik'e diyor dinamo kurmuşuz, vermişiz.
Veya Adıyaman umursamıyor mu bu köyü?
Çayda var ya aşağıda.
Evet.
Şemker çayında. O da arıza veriyor. Sürekli arıza veriyor. O da çeşme kurumuş.
İki kilometrede çekemiyor suyu.
Peki müracaatlarınız oldu mu kimseye?
Var var. Her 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 yerde var.
Vardı, her yerde var.
Her yerde var.
Şu, ne diyorlar diyor?
Ne diyorlar peki?
Kaynak bulun da getirelim. Kaynağımız da yok.
Kaynağımız yok, su getirek. Nerede getirek?
Ne olacak peki? Ne yapmaları gerekiyor?
Bilmiyorum vallahi.
Ne bileyim ya bize var. Adıyaman'da giren suyu biz
Şimdi onlar size diyor ki
Tepecik Tut ilçesinde Tut ilçesinde köylerin elli litre suyu akıyor.
Köy hizmetlerin.
Köy hizmetlerin. Tut ilçesinin belediye başkanları, e, il, il meclisi, meclisi encümanlar, bir de ilçe başkanı ilgilenmiyor. Bize su vermiyorlar. Halimizi de biliyorlar. Her gün buraya oya geliyorlar. Mesela e, seçim için geliyorlar. Her şeyi biliyorlar yani.
O
Umursamıyorlar.
Peki seçim öncesi de suyunuz böyle değil miydi?
Evet. Her zaman öyleydi.
doksan dokuzdan bu yana.
E peki ne dediler? Seçim zamanı ne dediler?
Verirler diyoruz ama.
Söz veririz size.
Şş, herkes konuşmayın. Herkes konuşmayın.
Söz veririz yani.
Kim verdi bu sözü size?
Herkes söz. Gelen siyasetçi herkes verir. Oyunuzu verin. Size su getirelim.
Peki toplanıp gittiniz mi yanına?
Gittik.
Nereye? Hayır gittik.
Ne diyorlar?
Adam diyorlar hiçbir şey hiç ses etmiyorlar.
Suyumuz orada akıyor. elli litre suyumuz orada akıyor. Vermiyorlar.
Evet, köyün girişinde karşılaştığımız manzara tekrar hatırlatıyorum sevgili izleyiciler sizlere. Şu anda burası Adıyaman ilimizin Tut ilçesinin Tepecik köyü ve Tepecik köyü sakinleri her gün bu şekilde köylerine içme sularını getiriyorlar. Bir kilometre ileri gidip ama
Bu şekilde Avrupa Birliği'ne gireceğiz biz böyle. Değil mi?
Efendim?
Bu şekilde mi Avrupa Birliği'ne biz gireceğiz?
Zaten Avrupa Birliği'nin toplum olarak bizleri almayacaklar ki. Belli başlı üç beş kişinin kaydı olacak.
Zenginleri alacaklar, bir de durumu iyi olanları.
Hayır, bize, bize versinler. Bize.
Bazen su içince kemik çıkıyor.
Suyun içinde kemik çıkıyor.
Evet.
Evet. Evet. İki, bir kadın var ya, bir kadın iki defa su, e, suyu koydular, iki defa da kirli çıktı. Hep zübül çıktılar.
Öğretmen burada durmuyor, tayin istiyor. Şu an bizim okulun müdürü tayin istiyor. Bizim tayinimizi burada kaldırsınlar diyor. Su yüzünden.
Eşekler de yürülüyor.
İmam durmuyor, köy öğretmenleri durmuyor. Gelen misafir Maraş'ta o gün mühendisler gelmişti bize. Kardeşim suyunuz içilmiyor. Haberi Ankara'dan duyurulmuş. İstanbul'dan duyurmuş. Sizin suyunuz içilmiyor. Vatandaş gelen misafir suyu içmiyor. Gelen öğretmen tayin istiyor.
Peki.
Gelen e, imam tayin istiyor. Tabii işte görüyorsunuz. Böyle gidip getiriyorlar, biz de içiyoruz yani.
Hayvanları görüyorsun işte.
Hanımlar da çoğu sütüyle gitmiş aşağı. Bayanlar.
Bayanlar da
Evet, orada su getiriyorlar şu an.
Hep
Bidonla getiriyorlar.
Evet sevgili izleyiciler, şu an görmüş olduğunuz manzara bir düğün yok. Düğüne gidilmiyor. Şenlik de yok. Buradaki çocuklar suya gidiyorlar. Köylerinde içme sularını getirecekler. Çünkü kendi köylerinin sularını içerlerse bu çocukların hepsi hasta oluyor. Bu köyde şu ana kadar yirmi kişi sudan dolayı kansere yakalanmış ve çocuklar bunun korkusu olduğu için her gün sularını gidip bir kilometre ileriden kimisi yürüyerek yayan, kimisi eşekle, kimisi atlarla köylerine, evlerine suyu getirmekteler. Günde kaç kere gidiyorsun?
Günde dört beş defa gidiyoruz.
Bıktın mı? Yeter diyor musun artık?
Evet, bıktım.
Ne diyor baban, annen ne diyor?
Babam annem diyor bir daha gitme, su gelsin. Suyu bıraksınlar diyorlar. Biz, biz artık sizi suya göndermeyiz, çöl suyuna.
Bırak.
Biz de kurtuluruz diyorlar.
Şimdi canım, evet, sen sıkıldın mı gidip gelmekten?
Evet abi, çok sıkıldım. <laughs>
Biz de insanız. Bize de yazık. Orada e, şerefler suları bedava gelir. Biz gelsin onların iki katı para verelim diyor. Ama yine de bize su vermiyorlar. Bu hala bir de Avrupa Birliği'ne girecek değiliz. Çünkü bizi almazlar. Avrupa Birliği hiç köy, il ilçelerinde böyle bir durum yok.
Peki çocuklar, ne istiyorsunuz şimdi siz köyünüzde?
Suyu.
İnşallah. Evet, devam edin çocuklar. Siz suyunuza gidin. Nereden geliyorsunuz?
Sudan geliyorum.
Nereden?
Bahçeden, bizim bahçeden suyu getiriyorum.
Bahçenizde su var, evinizde su yok.
Evet. Evimizde su var, kirli.
İçilmiyor.
Evet.
Taşıyacaksınız suyu.
Valla on yıldır taşıyoruz.
Ee, ne kadar devam edecek?
Valla bilmiyorum.
Bir şey diyor mu?
Onu muhtara sormak lazım. Veyahut da yetkililere. Ne diyebiliriz ki?
Şu an bu köye su istiyorsunuz.
İstiyoruz ama veren yok.
Yok, başka bir şey istemiyoruz. Sudan başka ne isteyebiliriz ki?
Siz?
Ne isteyebiliriz ki başka sudan başka? Suyumuz, yolumuz düzgün olsun yeterli bizim için.